Ünlü Türk oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın çok ihtiyaç duydukları bir tatil planladıkları ve seçtikleri yerin Birleşik Krallık olduğu söyleniyor. Çifte yakın kaynaklar, çiftin bu seyahati birkaç haftadır düşündüğünü söylüyor. Hem ekranda hem de ekran dışında kimyalarıyla tanınan Sıla ve Halil, yoğun programlarını çekimler ve kamuoyuna görünmelerle bir arada yürütüyor. Birleşik Krallık'a sessiz ve manzaralı bir gezi mükemmel bir kaçış gibi görünüyor. İçeriden alınan bilgilere göre Londra, Lake District ve hatta İskoçya'da kısa bir mola bile güzergahlarında olabilir. Her iki yıldız da doğaya ve tarihe olan sevgilerini dile getirdi. Ve Birleşik Krallık her ikisinin de mükemmel bir karışımını sunuyor. Londra'daki bir kafede öğleden sonra çayından Edinburgh sokaklarında el ele yürümeye kadar, hayranlar bu potansiyel romantik kaçışı hayal ediyor. Her şey, Halil'in İstanbul'daki bir seyahat acentesinde görülmesiyle başladı ve kısa bir süre sonra Sıla, Instagram'da bir Birleşik Krallık seyahat sayfasından bir dizi fotoğrafı beğendi. Hayranlar hemen noktaları birleştirdi ve ortak bir tatil hakkında spekülasyon yapmaya başladı. İster sadece arkadaşça bir kaçamak olsun, ister daha fazlası, bu iki yıldızın birlikte güzel bir yeni ülkeyi keşfetme fikri kesinlikle kamuoyunun dikkatini çekmiştir. Takipte kalın, çünkü bu gezi gerçekleşirse, sadece gezip görmekten daha fazlası anlamına gelebilir. Birlikte geçirdikleri kişisel yolculuklarında yeni bir bölümün başlangıcı olabilir.